Selam herkes, ben Vales, merhaba arkadaşlar. En ama en ama en iyi kanal videosuna daha hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben iyi değilim arkadaşlar, teşekkür ederim. on beş gündür doğum günümü kutluyordum.
Değil misin?
Evet, niye video atmıyorsun diye sormayın. Çünkü on beş gündür bir parti veriyordum. Yanımda Muhammed de vardı. on beş gün boyunca Muhammed'le kaldım.
Selam herkes.
Ve yanımda Berk Muhammed var.
Ben Vales. Merhaba arkadaşlar.
Bakın ben de kala kala bunu ezberlemiş.
Hoş geldiniz. Aynı senin gibi yaptım böyle.
Ve şu an yanımızda iki yüz kişi var.
Nefes almadan.
Ben hiç nefes almıyorum Muhammed. Uzayda bile yaşayabilirim.
Cidden sen nefes almıyorsun değil mi? Benim çocukken hayalim nefes almamaktı.
Hayır. Ben senin çocukluk hayallerini yaşıyorum Muhammed.
<laughs>
Arkadaşlar şu an yanımızda iki yüz kişi var ve bugün yine bir etkinlik yapıyoruz. Evet, kazanana yine bir ödülümüz var. Siz de etkin...
Kaç para, kaç para, kaç para?
Çok para. Siz de eğer etkinliklere katılmak isterseniz açıklamadaki linkten Discord adresime katılmayı unutmayın. Falan partnerlik vermiyorlar. <laughs> Discord'umuzu yüz bin kişi yapmalıyız. Arkadaşlar şimdi bu iki yüz kişiye ne yapacağız? Bir labirent kurduk. Bu labirenti ilk bitiren kişi kazanacak. Arkadaşlar labirenti ilk bitiren kazanır.
İlk bitiren.
Ve arkadaşlar videoya like atmayı unutmayın. He, camı açtım, herkes başladı. Muhammed izle izle. Herkes sürü gibi gitti.
Uy!
<laughs> Niye niye kapalı duvara gittiler mesela?
<laughs> Şey gibi değil mi? Ee, deney böyle.
Karınca.
Bir, iki, fareleri koyuyorsun buraya, sonra bulmaya çalışıyorlar.
Evet. Evet evet cidden baksana hiç kimse yapamıyor.
<laughs>
Arkadaşlar bir sürü turu var buranın.
Labirentin sonunda elmas veriyorum.
Buradan sonra bir parkur var. Oradan sonra değişik bir şey var. Oradan sonra bir labirent daha var. Ve merdiven turu falan da var. Ama hiç kimse bulamıyor şu anda. O bak buradakiler gidiyor, buradakiler gidiyor, bayağı gidiyor.
Bu zor ama. Evet evet bayağı ilerlemiş ama buradan giriş yok. Yanlış yere girdiniz.
Evet, yanlış yere girdiler. İleride bir yer var. Ölürsen en başa atılıyorsun.
<laughs> Ben şu an kayboldum. Çıkışı aramaya çalışıyorum. Nereden diye buldum buradan.
Evet arkadaşlar, Exxen'de ben de varım.
Uçarak. Aa, full soldan gidersen bak soldan geliyor birisi.
Sen...
Geçiş yok. Dümdüz geri dönmesi gerekiyor aynı yoldan. Ya siktir geldim.
Çıkışa yakın ama asla bitiremeyecek.
Evet evet evet.
Bak bunlar geliyor galiba. Yok bunlar da gelemiyor. Sol, bunlar da gelemiyor. Şuraya bir şekilde gelmeleri lazım.
Sağdan girmeleri lazım full.
Bak şunlar geliyor. Şu kırmızı doğru geliyor. Bak şu kırmızı doğru geliyor. Full sağ bak şu kırmızı bak Yunus herhalde.
Nerede? Ha, aynen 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 aynen.
Yunus. S T R. Sunucuda biraz daha var arkadaşlar çünkü çok insan var.
Şöyle şöyle. Ortadan gitmeleri gerekiyor. Sağ veya sol değil. Dümdüz ortadan gitmeleri gerekiyor. Herkes solda ama bak bulamadılar.
Aynen. Ama ortanın yolu bulmak da zor. Evet, oradan geri falan dönmeleri lazım. Hiçbir daha yapamıyor. Ve bunun sadece tek labirent olduğunu falan sanıyor herhalde. Sed geçti ilk turu. Herkes sıkışmış şurada. Herkes arkalarda falan dolaşıyor. Zor bir labirent olmuş.
Harbiden he.
Ve bu labirenti biz yaptık.
Arkadaşlar çıkışı hala bulan yok.
Arkadaşlar hala kimse bulamadı. Aa buldular buldular. Bak yine ya kimse buraya girmiyor.
Aha.
Buraya girmiyorlar. Kimse buraya girmiyor.
Kanka girmiyorlar buraya ya. Hah sonunda be.
Evet. Ölürseniz en baştan başlarsınız. Unutmayın. Şimdi bir sonraki tura geçiyorlar.
Aynen öyle Vales.
Evet. Burada Noel Baba turu var. Burada parkur yapacaklar. Lan düştü. Bu parkur çok zor olmadı. Çocukluk hayalim bu parkuru bitirmekti benim her zaman.
<laughs> Benim çocuk hayalim neydi biliyor musun?
Lan çocuk düştü. Öldün ki sen, öleceksin.
Benim çocuk hayalim bu parkur olmaktı.
<laughs> Değil mi?
Keşke parkura iki tane blok olsam herkes benim üzerime bassa.
Herkes, herkes senin üzerine zıplasa değil mi?
Aynen. Hayalim benim buydu biliyor musun Vales? Ve şu an ben parkuru yapamıyorum ama uçarak yapabiliyorum.
Ve parkuru da kimse yapamıyor. Bak ben buradan bekleniyorum.
Ben düştüm kanka.
Of, çok heyecanlıyım, çok heyecanlıyım, çok heyecanlıyım.
Kazanacağız, biz kazanacağız, biz kazanacağız.
Aa düştüm. Tam buraya, o da aynı yerden düştü.
Mal. Ben de düştüm, ben de düştüm aynı yerde.
Oradan geç, oradan geçti diyelim. Tamam, oradan geçsem ne olurmuş?
Biri arkamda mı yoksa ilk ben bitirdim.
Bitirdim misin? Ben de bitirdim.
Ha, ilk lan sen bilememişsin.
Hayır hayır ben bitirdim, ben bitirdim. Bak ben sen, sen suya değdin mi?
Ha, geliyor geliyor geliyor.
Ben değdim, sen bitiremedin.
Lan hayır hayır yok öyle bir şey. Değil mi? Parkura gelen de yok yani bayağı herkes şeyde kalmış. Geldiler şu an, bayağı kişi geldi. Şu an sürü olarak geldi herkes.
Bakayım bakayım. Oy sür, kanka sürü dediğim beş kişi.
Bir sürü kanka öldü.
<laughs>
Oğlum zor değil parkur o kadar ya. Yok değil mi arkadaşlar, bu merdiven de bir labirent bu arada. Merdiveni de labirent olarak tasarladık.
Fena fena.
Bu kadar zor yapmasaydık yani.
Ben de katılabilir miyim? Ben de katılabilir miyim?
Hadi katıl lan, hadi lan, hadi katıl.
Nereden başlayayım? Labirentten mi başlayayım?
Hayır labirentten başlama. Bak ben de yapıyorum şu anda parkuru.
Buradan başlıyorum. Uçmuyorum bak. Düşersem bitiyor, tamam mı? En başta parkurdan başlıyorum.
Tamam.
Labirenti geçtim varsayalım. Allah! Geri geri giderken düştüm.
Bak ben tek tek koşuşta yaptım parkuru.
En baştan mı başladın ama?
Evet en baştan başladım ve tek koşuşta yaptım, hiç durmadım da. Hiç.
Oo harbi bak ben de düştüm ha.
Ha en sona düştü. Şu aşağı düşenler ölse baştan başlayın. Evet biraz zor da o kadar değil ya. Ha bir yaptı, bir yaptı, bir yaptı.
Aynen.
Bir geçti, bir geçti. Zıfusk. Ha bir daha geçmiş.
Uy geliyorum. Ben parkur yapıyorum. Ben parkur yapıyorum kanka. Ben yarışmacıyım. Bana kazanırsan verecek misin?
Merdiven labirentini tam sana kazanı sana vereceğim. Bak şu an merdiven labirentini yapıyorlar.
İçime geçiyor birisi. Bu arada ya ben de fena yapıyorum şu anda.
Buradan düşerse ölüyor ve en baştan başlıyor. Bak üç kişi geldi buraya. Bak böyle bak yapıyor birisi.
Aa yapıyor birisi.
Merdiven zaten zor iş. Bak o da zor yapıyor.
Aa, oğlum çok zor çok.
Ama şuradan çıkacaksın. Evet çok zor zaten, buraya birkaç yüz kişinin gelmesi gerekiyordu. Birkaç yüz kişi gelince şey olurdu.
Daha çok var.
Parkura çık.
Baksana ben, ben de yapamıyorum yani.
Parkur biraz kolaylaştırsak mı? <laughs> Herkes her labirentte kayıp, herkes labirentte canı falan sıkılmıştır insanların var ya.
<chuckles>
Baya yukarı çıkmışlar aslında.
Ama ben çıkamıyorum.
O on çok muhteşem bir atlayış yaptı. Bitirecek bu. Clay bitirecek. Ama Clay ne, nerede ölecek biliyor musun?
Nerede?
Yol bulma yerinde ölecek yüzde yüz. Orada çünkü ölmeme ihtimali yok.
Oğlum bir şey diyeyim mi? Buraya bu, bu harita çok zor kanka.
Evet.
İnsanlara yirmi bin lira falan vermen gerekiyor kazanana.
Çünkü bak şuraya çıkınca, şuraya çıktıktan sonra saatlerce şuradan gitmeleri lazım. Yani şuraya beş yüz kişi falan beş, beş yüz kere deneyip yol bulmaları lazım burada.
Şey yapalım mı? Sen kredi çek bir tane kanka.
Ah adam düştü.
Sen kredi çek, kazanana ev falan al kanka bu çünkü yol Ha.
<laughs> Değil mi? Kazana F falan almam lazım. Ne çizersen satın alırım, ne hayal edersen satın alıyorum. Ya çünkü aynen labirent açılacak.
on dakika sonra
Yani kronometreyi başlattım.
dümdüz yol olacak.
Bakın arkadaşlar kronometre. Evet onunla çünkü geçemeyenler de geçebilsin diye.
Bu, bu ne yapıyor?
Sonra parkuru da kolaylaştırırız.
Aynen aynen sırayla.
Tamam, en altı lav yaptım ki düşenler ölebilsin diye.
O en sağda yol var aslında kanka.
Ha, olabilir, tam hatırlamıyorum.
Birazcık zor ama var.
Lan dur. Şuraya lav yapmışım. Ya çocuk öldü, adını da göremedim. Lan çocuk parkuru bitirmiş de öldü, niye oraya atladın? Lan göremedim ki adını.
Uy ya düştü ya.
Niye test yazılıyor bu kadar? Chat'e niye bu kadar test yazılıyor? Ölen çocuğun adını görmedim, ona çok üzüldüm.
Biraz
Biz çok ilerlemiş. Abi ama bitir, bitir, bitiriyor bitiriyor bitiriyor. Bak gel.
<chuckles> Düştü.
<laughs> Salak ya.
Öldü. <chuckles> Birisi burada yapıyordu.
Salak çünkü. O, o benim moderatörüm.
Birisi bana fısıldıyor, diyor ki abi geçen bordo berelidir.
Cidden mi?
Evet.
Almışlar ki Vales etkinliği.
<chuckles>
Bu haritayı hazırlamamız iki hafta sürdü arkadaşlar. O yüzden iki haftadır video yoktu.
Arkadaşlar Vales yalan söylüyor.
<laughs> Şey gibi, öğretmenin şikayet eder gibi söyledim.
Ben size kıyak
Veletsin oğlum sen.
<laughs>
Sen gerçek bir veletsin. Sen veletliği tam olarak doruklarında yaşıyorsun.
Ben
Lan Kurel Papa var burada.
ben küçükken ben küçükken ortaokula bir tane ortaokula yeni gitmiştim Romanya'da.
Hı hı.
Daha böyle şey tam tam böyle ısınamamışım oraya. Birisini öğretmene şikayet etmiştim. Bana küsmüşlerdi.
<laughs> Eskiden okulda tuvalete giderdim, sonra geri gelmezdim.
O ben onu şeyde yaptım. Aşı gününde yaptım. Tuvalet, tuvalete tek başıma oturuyordum.
<laughs>
Beni sonra buldular tuvalette. Aldılar götürdüler aşı yaptılar.
Ben bir kere ikinci sınıftaydım, tuvalete gitmiştim. <laughs> Sonra tuvalet üzerime kilitlenmişti. Sonra bir ders zaten bağırmıştım bağırmıştım, kimse gelmemişti. Bir ders boyunca tuvalette kalmıştım.
Ne güzel lan. Dersi şey kaynatmışsın işte.
Bir kere daha öyle bir şey yaşamıştım, tamam mı? Ee, bir ders tuvalette kalmıştım yine. Şu an kimse geçemediği için anlatıyorum. Bir ders tuvalette kalmıştım. Sonra kapıyı kilitlemiştim işte. Sonra kapı açılmıyor diye on beş yirmi dakika ağlamıştım, üzülmüştüm. Kapı sola doğru çevirince açılmış. Ben, ben on beş dakika önce sağa çevirmişim kapıyı.
<laughs> Gerizekalı. Sen benden daha salakmışsın.
Git lan buradan. Evet arkadaşlar. Kimse oraları geçemediği için <laughs> bu arada binlerce kişi labirentte kalmıştım ama biliyor musun?
<laughs>
Labirente dümdüz bir yol açtım şu anda. Herkes geçsin diye. Bak şimdi herkes parkuru şey yapıyor.
İyi yaptın Vales'cim.
Ve şu anda herkesin birbirini görünmez yapma plugin'i yükleniyor. Merdiveni yapmaları için.
Oo, rahat rahat yaparlar o zaman. Ha geldi.
Bak oyuncuları kapatıp açabiliyorum.
Oo, ne kimseyi görmüyorum şu anda.
Lan! <laughs> Bak buradan yukarı ışınlanmaya çalışıyor.
<laughs>
Elinizdeki boya boya ile oyuncuları gizleyebilirsiniz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Buraya geçemiyorlar ama. Parkuru da kolaylaştıralım biraz. Bakın nerede ölüyorlar en çok.
Aynen parkuru kolaylaştıralım, şeye gelsinler, merdivene gelsinler.
Ay şurada çok düşüyorlar. Merdiven çok kişi gelsin.
Hı hı, aynen.
Şu an bayağı kolaylaştırdım yani, inanılmaz kolaylaştırdım. Kanka bir blokluk atlamayı yapıp baksana buradan buraya atlayamıyorlar mesela. Şunu kolaylaştırayım. Dümdüz yol yapayım arkadaşlar size yani.
<laughs>
Siz bunu istiyorsunuz. Siz para kazanın istiyoruz. O merdivene bayağı kişi gelmiş. Ama burayı yine geçemeyecekler. Merdiveni de kolaylaştırırız birazdan.
Merdiveni geçemeyecekler ya. Ama aynen merdivene bayağı kişi geldi yine.
Şu an, şu an herhalde Berk Muhammet izleyicileri katıldı. Çünkü Vales izleyicileri böyle olmaz lan!
Bir şey diyeceğim. Berk Muhammet izleyicileri seni linçleyecek şu anda.
Ha.
Sen benim izleyicilerime ne demeye çalışıyorsun?
Yani üç kişi falan.
Sen benim üç kişi izleyicime ne diyorsun? Lan ne diyorsun lan sen benim izleyicilerime?
Ha, evet doğru yerden gidiyor şu anda. Ha aynı anda atladılar.
Aa sağ, sağ tarafa bak, sağ tarafa bak, sağ tarafa bak. Bitirdi, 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 bitirdi.
Ha biri bitiriyor, biri bitiriyor. Bir zaten bitirmiş kanka bu arada.
Samuray Jack'i hatırlıyorum, Jack'i hatırlıyorum.
Baksana. Bak biri bitirmiş ve yolu uzatmış sonra ölmüş bak.
Bak bitirdi. Aa aynen yolda uzatıp ölmüş.
Bak bakalım şimdi.
Okumadı, okumadı.
Ama anlamıştır. <laughs> Abi o da düz gitti. Bence dümdüz şuraya çarpıp maviye çarpıp ölecekler. Kanka. <laughs> Maviye çarpıp öldü biri.
<laughs>
<laughs> Biri maviye çarpıp öldü. Ya bak A iki Türkçe. Vales Türkçesi bak nasıl yazmışım. En sevdiğim YouTuber bilen Ender Pearl kazanır. En sevdiğim YouTuber kim olsa ben kimseyi sevmiyorum abi.
Bak. He, kimse de seni sevmiyor, bunu unutma.
Ne?
Ne?
Oğlum en sevdiğim YouTuber düşünmem lazım. O gicim ne yapıyorsun?
Efendim bilebildiğince baş... Ya.
Ya kimse bilemeyecek.
En sevdiğim YouTuber Vales. Tekrar soruyorum. En sevdiğim YouTuber kim? Oha şunlara bak. Bak tekrar soruyor.
Ee, İsmail K bin yüz doksan iki kanka. İlk Vales yazan.
Şey değil mi? Zayx. Sana bir Ender Pearl veriyorum. Bug yapmak için atarsan ölürsün.
Geri alırım.
Ama buradan karşıya atamaz ki.
Atar atar.
Buradan karşıya atması yasak.
Hayır yete yetişe yasak olsun zaten, tamam da.
Bunu ben bunu merdiven için verecektim birine. Tamam, ölürsem bir daha elinde kullan işte. Dur aşağı bir tane Ender Pearl atıyorum. Burada herkes bekliyor. Herkes hazırda bekliyor. Birkaç kişi çıktı ama herkes hazıra konuyor şu anda. Yerin altına mı gidip bakıyorsun?
Ha şey nerede? Yünlerin doğru yolun hangisi olduğunu nereden anlıyoruz?
Ee, şey yünlerin altını kırıp iniyorsun. Sonra orada bariyer var. Bariyerler yol. Dur ben onlara ipucu vereyim.
Kanka kimse bitiremez bunu. Bunu ben de bitiremem. Sen de bitiremezsin.
Denerim ama en azından biraz ilerlesin diye, çünkü zaten hiç kimse tek başına yapmayacak ki onlar öldüğünde geri gelebilirler. Bak e, ilk atımları falan yapamıyorlar.
Abi bir, bir yol daha açtılar. Bir yol daha yaptılar. Hmm.
Bak merdiveni kolaylaştırıyorum arkadaşlar sizin için. Sırf siz para kazanın ve ben de para kaybedeyim diye. Mesela şurada herkesin ölüşünü izlemek istiyorum. <laughs> Sen salak işlerde.
<laughs>
Ama buraya gelmek zaten zaman alıyor bu arada.
İlerlediler bayağı. Bayağı dediğim az bir şey.
Cidden mi? Onlar için bayağı ama. Bak yardımcı oluyorum ama random atıyorum. Ölecek.
<laughs>
<laughs> Bir şey diyeyim, buraya niye geçemiyorlar peki? Mami baksana şu yola bir.
Nereye?
Şu merdivenlere baksana ne kadar kolaylaştırmışım.
Oha. Ben, ama nasıl geçemiyorlar peki acaba?
Bak dümdüz yol yaptım ya. Dümdüz çıkacaksınız. Başka hiçbir şey yok ya.
<laughs>
Burada doğru yolu bulmanız lazım. Burada doğru yolu bulmalısınız. Bak buradan hala çık. Lan şuradan şuraya atlayamıyorlar. Tamam alın dümdüz yaptım. Alın dümdüz, her şey dümdüz. Dümdüz bir yol bak, dümdüz bir yol çizili. Bak şuradan sadece dümdüz bir yol çizili. İlerlemediğiniz her on saniye birini katledeceğim.
Her on saniye
Hiçbiri sağa gitmeyi denemedi değil mi?
Aa sen çok kötüsün.
E, e, ya hepsi aynı yol deniyor. Niye aynı yol deniyor hepsi? Bak sağ aynı, bak yanlışlıkla buldu çocuk. Bak yanlışlıkla buldu.
<laughs> Evet evet.
Ama hepsi düz gidip öldü. Yani hiçbiri sağ denemedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Hadi lan.
Sonra Vales abi niye acımasız?
Lan ne yapıyorsun? Öldürme lan onları.
Öldürürüm lan size. Öldürürüm.
Öldürme lan onları. Onları, onları öldürmek için benim cesedimi çiğnemen gerekiyor diyecektim.
Sen de öl lan. <laughs>
Harbi cesedimi çiğnedi. Ben de başlıyorum lan labirent. La ben de yapacağım lan. Kazanacağım, görürsün.
Lan.
Ben yaparsam cidden verecek misin bana Vales?
Şu an, şu an biri bir şey mi? Şurada bir kişi hiç yapmayı free bekleyecek. En sonu bekleyecek.
Game Mode Survival'a geçip geliyorum.
Neredesin lan?
Parkurdayım.
Benim anlamadığım şey niye hepsi aynı yolu deneyip ölüyor? Ama şey bunlar şu an birbirlerini gizlediler ya.
Evet. Orada birbirlerini açmaları gerekiyor bir tık. Ah be, çok şanslısın.
Bak onlara yardımcı oluyorum. Ve bu yol daha çok uzun biliyor musun? Düz değilmiş. Geri mi döndürüyorum? Geri döndürüyor da olabilirim. Ben biraz manyağım biliyorsunuz. Birine yumruk atıyorum. Bak yolu gösterdim.
Lan ne yapıyorsun? Oha!
Bak ben manyakmışım, kendimi çok iyi tanırım. Bu, bu haritayı iki hafta önce yapmıştım. Bu arada çok, çok şey değil mi? Geri döndürüyorum insanları, baksana fantezime.
Aa.
<laughs> Bak şu an bak bir kişi cesaret, bak sadece şu bir kişi cesaretli. Hep ölüp ölüp gelip o yapıyor. Arkadaşlar yürür müsünüz artık ya?
<laughs>
Bak, evet yavaş yavaş buluyorsunuz ama bir saat alacak bu şekilde.
Olsun olsun kanka gidiyorlar.
Kanka parkurda kolaylaştırsak mı biraz?
Ben yirmi dakikada buraya geldiler. Bir yirmi dakikada buraya gelseler. Sonra bir yirmi dakikada buraya gelseler. Sonra bir on beş dakika kalıyor buraya gelmelerine.
Kanka parkurda yüzlerce kişi var biliyor musun?
Parkuru kolaylaştıralım o zaman.
Evet yani bayağı yapamıyorlar parkuru. Ben bayağı bayağı kolaylaştırıyorum şu anda yani.
Aynen aynen kolaylaştır. Zaten olayı anladılar. İşkenceyi çektiler.
Evet olay... Merdiven de çok kolay şu anda. Ama buraya geçmeniz lazım. Arkadaşlar korkak mısınız siz? He siz nasıl Vales izleyicisisiniz? Yazamadım.
Ayıp ediyorsun ha Vales. Vales.
Yumruk atacağım yine. on saniye kimse kıpırdamazsa öldürürüm. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, on.
<laughs>
Öldü. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, on.
Öldürme.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Ben tamam ben deneyeceğim. Ben deneyeceğim. Öldürme öldürme. Ben deneyeceğim. Ben deneyeceğim. Ben deneyeceğim. Hayır hayır ben.
Bak doğru yol gösteriyorum onlara. Şu an yarıladılar yani, az kaldı.
He, fena değil şu an.
on saniye geçti, birini atıyorum. Orası değilmiş. Burası mıymış? Burası değilmiş.
<laughs>
Yani orada bir saat beklerseniz olmaz. Bir tane daha ileri it. Bekleme yaparsanız bekleme yapmayın.
Bekleme yapmayın lan. Bekle ben daha ben daha bitir.
Ne yapıyorsun lan Mami? Sen daha bitirmedin mi?
Ben daha bitirmemiştim Vales. Evet evet çok iyi gidiyorsunuz şu anda.
Bir tane ileri iteceksiniz bak. Bak göster, gördün mü? Bak çocuğa, çocuk sayesinde yolu buluyorum ama çocuk da ölüyor. Ya buradan mantıken, buradan mantıken daha sola gitmiyorsunuz, geri de gidemezsiniz, ileri gideceksiniz.
<laughs>
Çok düşünmenize gerek yok yani. Yani değil mi?
Yani kanka.
Aha. Aşağı atlayacaksın işte. Bak şu an ben bitirtiyorum bunları biliyor musun?
O, o iki tane yaptırdın ha.
Evet hep iki üç üçte yaptırıyorum zaten kanka yani. Hep biliyorum zaten, her seferinde biliyorum yapacakları şeyi. <laughs> Lan.
Değilmiş kanka. Sol zaman.
Arkadaşlar hiç kıpırdamadıkları için öldürüyoruz.
Sol.
Yani kıpırdarsın evet o iki tane itti.
Uy! Düz.
<laughs> Top oynuyoruz.
Ne yapıyorsun?
O zaman düz gidecekler. Evet.
Çok gitti. Bir tık fazla gitti. Düz değil. Düze gitmeyin.
Adam yolu buldu ama öldü.
Düze gitmeyin. Aa baba kendisi buluyor.
Bak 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 görüyor musun?
Buluyor buluyor buluyor.
Bak reis reis ilk defa biri yapıyor.
buluyor.
Tam bir, bir kişi gerçekten <laughs> çıktı.
Neydi o? Emirhan mıydı o?
Evet. Onu şey değil mi cesaretinden do- Baksana şuraya bile gelmiyorlar öldüreceğimiz için.
<laughs>
Öncesini oraya atarım tamam mı? Oradan da buraya atarım.
Ayıp ediyorsun.
<laughs> Öldü ama yol buldu. Yapsanıza. Arkadaşlar ben kötü biri değilim. Sadece her
Sen çok kötü birisin. Az kaldı sabredin.
<laughs> bir tane açtı sonra öldü.
<laughs>
Bak şuradan şuraya depar attı. <laughs> Bir tane bir daha yaptı aynısını. Ya bak bu şey karşıya kanka niye öldüklerini aldım, karşıya atlamaya çalışıyorlar.
Kanka öyle bir şey yok.
Tamam şimdi arkadaşlar sondasınız ya. Ha evet bak evet.
Çok az kaldı abi.
Bak bir koşup atlayıp ölecek, izle şimdi, koşup at koşup atlayıp ölecek şimdi izle.
Çok az kaldı. Sakın koşup atlamayın aynen. Koşup atlamayın.
<laughs> Bak arkadaşlar.
Atlamayın işte. Bir şey diyeyim buradan atlarlar.
Buradan geçmemiz, buranın düz gitmesi lazım. O kadar fake atmamışındır herhalde.
Aa atladılar lan cidden.
Kanka atlamıyor kimse. Atlamayın, dümdüz şey yap, yolu, yolu bulsanıza.
Bu arada manyakmışım ben, yol düzdeymiş.
Yolu, yolu bulmadıkları için ölüyorlar şu anda.
Evet. Büyük ihtimal düz bu arada. Gidiyorlar mı? Yok düz değil.
Öyle düz değil, düz değil.
Sağ, sağ büyük ihtimal. Bunu bitiren kişi ödülün sahibi olacak.
Hala yolu bulmadılar, he, bulmak istemiyorlar.
Değil mi? Atlayıp yapıyorlar. Şuraya bir tane Raider falan mı koysam ya? Bir tane.
Hadi koy koy, hadi tamam hadi koy.
Bir tane.
Koy hadi koy.
Vales abiniz fantezileri seviyor. Abi biri bitirdi, biri bitirdi.
Allah bitirdi mi?
Evet bak X K N F iki S.
Geç kaldın var ya.
Evet.
Bir kez kazandı.
Difficulty'ydi. Benim kuzenim şakadan kurbağa skin'i giymiş.
<laughs> Bende gözükmüyor.
Canım sen kazandın.
E gel.
Ne düşünüyorsun?
Tebrik ederiz.
Ee, çok mutluyum. Arkadaşımla konuşuyordum. yüz elli solun zaten.
Niye? Sen kazandın ama.
Sen kazandın.
Yok, kim kazanırsa bölüşecektik. Ben de ona verdim.
Boş ver, boş ver. Sen cepliyorsun çaktırmadan.
Evet sen cepli oğlum.
Kaybettim de.
Kaybet desene.
Kaybettim dersin.
Bana vermediler, ben kaybettim de.
Yok ya, gerek yok.
Oğlum öyle yap, öyle yap. Bak ben Muhammed'e sunucu görevlerinin hepsini öyle yaptım. Lan lan söyledim şu an nasıl? Lan.
Lan? Hayır onu ben yaptım.
<laughs> Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Bir şey diyeceğim ama sen sen hani bitirmiştin şu an en baştasın, en sona tekrar gitmen lazım parayı almak için.
Onu...
Tamam gideyim abi, sıkıntı yok.
<laughs> Tamam şimdi sana o malum soruyu soruyorum.
<laughs>
Vales abin seni eklesin mi, parayı mı istersin?
İkisi de abi.
Tamam ben seni eklerim, dur bak ekliyorum Discord'dan, kabul et.
Tamam, teşekkür ederim.
Hem ayrınım dökülmesin hem Vales abim beni neyse.
<laughs> Neyse hadi.
Neyse.
Teşe <laughs> Teşekkür ederiz canım katıldığın için.
<laughs> Eklesin.
<laughs> Öpüyoruz.
Teşekkür ederiz. Tebrik ederiz. Ellerine sağlık.
Tebrikler, kendine iyi bak.
Güzel kazandın.
Arkadaşlar bir videomu daha beğendiğiniz için teşekkür ederim, beğenmişsinizdir. Katılan herkese çok teşekkür ederim. Eğer siz de katılmak isterseniz açıklamadaki linkten Discord adresime katılmayı unutmayın. Muhammed'e de katıldığı için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Muhammed'in kanalında yorumlarda bulabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
Bye bye.